Hallettin mi? Yemekler hazır. Sen de buzdolabından salata malzemelerini çıkart. Beraber güzel bir salata yapalım şöyle, çoban salatası.
Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç evladım, geç.
Acele etme yavrum, gel. Gel oğlum, gel. Heh, yavaş yavaş. Ah yavrum ah. Gel. İki adım. Bana yük olmazsın. Dayan oğlum, bana dayan. Heh. Ah. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Heh. Yavaş yavaş. Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet verdim hepinize.
Ne demek oğlum? Ne zahmeti, olur mu öyle şey? İnsanlık öldü mü? Böyle günlerde birbirimize yardımcı olacağız.
Kızım, ablandan haber yok mu hala?
Yok baba. Atölyeye gidip eşyaları alacaktı. Öyle geçecekti hastaneye.
Hastaneye gidip bizi bulamadı mı acaba? Hala açmıyor telefonunu. Ya benim içim hiç rahat değil. Ben atölyeye kadar gidip bakayım. Siz evden ayrılmayın, tamam?
Tamam, tamam Salim. Bize de haber ver, tamam mı haber alınca? Ah, yavrum ben sana şu yastığı bir arkana koyayım.
Zahmet etmeyin.
Yok canım, ne zahmeti. Hah, dur bakayım, yavaş yavaş. Şöyle heh, arkana yasladım oğlum. Hay Allah. Rahat mısın yavrum?
Sonra da polisler geldi işte. Tutuklayıp götürdüler.
Allah'a şükürler olsun kazasız belasız atlatmışsın yavrum. Verilmiş sadakan varmış.
Gözü dönmüş bu adamın. Neyse artık bir şey yapamaz. Kurtulduk ondan.
Bu resmen şehrin ortasında eşkıyalık. Rabbim seni babana, kardeşine, bizlere bağışladı Zehra. İnşallah o da hak ettiği cezayı alır. Hayır, anlamıyorum nasıl bir iş bu? E, dağ başı mı zannediyorlar burayı?
Abla, bitti çok şükür.
Ben babamın yaptıkları için hepinizden özür dilerim. İnsan maalesef ailesini seçemiyor.
Ya sana bir zarar gelseydi? Hı? Ya sana bir şey olsaydı? Ailen için daha mı iyi olacaktı?
Özür dilemene gerek yok. Senin hatan değil ki. Hem düşünme sen bunları. Dinlen, iyileş.
E, istersen sen de biraz dinlen Salim. Çoluğa çocuğa ben göz kulak olurum. Yoruldun hadi.
Tamam abla. Biraz uzansam iyi olur.
Hadi.
Ben de yemeğe bir bakayım.
Ee, yavrum ağrınsızın var mı? Ben sana bir çorba yapayım da eline ayağına kan gelsin.